İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dün yaptığı basın toplantısında altılı masadan ayrıldığını açıkladı. Seçime kısa bir süre kala yapılan bu çıkışı doğru buluyor musunuz? Süreç hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben doğru bulmuyorum. Hiç yakıştıramadım. Konuşma tarzını, tavrını hiç beğenmedim. Meral Akşener'i böyle beklemiyordum açıkçası. Ee, özellikle C H P'li belediye başkanlarına C H P hiçe sayarak davet yapması çok çirkin oldu. Ayrılmanın da nezaketli bir yolu muhakkak ki vardı.
Ben de ümit bağlamıştım bir kadın duyarlılığı olsun diye. Ne, ne diyeyim, hayallerim yıkıldı.
Aynen öyle.
Yani ister ayrılsın ister ayrılmasın. Tayyip Er, Recep Tayyip Erdoğan zaten başa gelecek. Allah nasip ederse de onu getirmeyi düşünüyoruz.
Yani,
Yani ister çıksın önemli değil yani isterse onlar zaten bir hile peşinde.
Vallahi ben doğru buluyorum. Çünkü Meral Akşener'in yeri orası değildi. Meral Akşener kendine yakışanı yaptı. O partinin biliyorsun H D P ile bağlantısı var. Dolayısıyla ben Meral Akşener'i oraya yakıştıramıyordum zaten. Doğru buldum, kendimi tebrik ediyorum. Oyumu da ona vereceğim.
Ben doğru bulmuyorum açıkçası. Yani şimdiye kadar bu adaylık niye konuşulmadı? Ee, yani niye toplanıyordular? Hiç konuşulmadı mı? Onda yani seçim az kala. Bir de böyle bir sert çıkışı falan. O iyi olmadı.
Bir anda doğrudur, bir anda onlar daha iyi bilir yani. Onlar ne derse odur yani.
Bekliyor muydunuz peki?
Yok, beklemiyorduk ama bir anda işte parti, parti şeyini koparmışlar yani.
İyi yaptı.
İyi yaptı.
Çok.
Beklediğiniz bir hamle miydi?
Ben zaten istemiyordum onlarla olmasını. Ben çünkü İzmitliyim. Onun çok iyi tanırım. Ailece tanırım onu ben. O çok iyi yaptı. Allah razı olsun derim.
Ama ilk önce onların olmaması gerekirdi. Madem öyleydi, kaç aydır böyle bir şeye oturdunuz, altı ay, yedi ay oturdunuz, bilgilendirdiniz, bazı şeyleri öneri getirdiniz. Ama bu sonunda niye böyle oldu onu bilmiyorum.
Beklediğiniz bir çıkış mıydı bu?
Hayır hayır ya, olmaması gerekiyordu. Ama niye çıktı? İşte onlar da o sorunların cevabı onlardadır.
Yanlış.
Bekliyor Bekliyor muydunuz?
Yanlış. Ee, beklemiyordum ama en büyük yanlışı yaptı.
Peki sizce bundan sonra süreç ne şekilde ilerleyecek?
Yürümez.
Sürecin bittiğini düşünüyorsunuz.
Bitti.
Doğru bulmuyorum. Ben hatta Meral Akşener'i destekleyen birisiyim. Ee, M H P'den İYİ Parti'ye geçtik. Ama Meral'in yaptığı bence doğru değil.
Doğru bir hamle değil ki kesinlikle. Yani sanki planlanmış bir hamle. A K P tarafından planlanmış hamle gibi geldi bence. Arka planda anlaşmalar var diye düşünüyorum.
Sizce bundan sonra süreç ne şekilde ilerleyecek?
Ya beş parti devam eder bence. E, halen seçimi alabilirler diye düşünüyorum.
Altılı masa ayrılınca yani e, ayrılması mantıklı. E, sonuçta Kemal Kılıçdaroğlu bana göre e, şu an hani Recep Tayyip Erdoğan'a karşı olarak <clears throat> tek bir şeyin e, kişinin kazanacağını düşündüğü için, herkes ona vereceğini, ona oy vereceğini düşündüğü için aday oldu. Bence aslında olmaması gerekiyordu bana göre. E, en iyi adaylardan bir tanesi bence Muharrem İnce veya Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu. Yani ayrılması bence e, bir tavır koyması sergilemesi çok mantıklı olarak düşünüyorum ben.
Yani altı aydır sürekli o masada toplanan bir gruptan bahsediyoruz. Ve altı ay boyunca demek ki hiçbir karar alınmamış. İşin aslı bu. Yani her şey son dakikaya. Umarım bir B ya da C planları vardır. Ama bunun haricinde altın tepsiyle olan bir fırsat sunulmuş oldu yani.
Meral Akşener Truva uygulaması yaptı. Bu uygulamadan sonra masaya yanlış yaptı ama halk gereken cevabı verir ya.